Kanka o arıyor. Açma, açma, açma. Alo. Aa, Melisa şu anda çok kötü. Hayır, seninle şu anda konuşacak hali yok kızın. Allah senin belanı versin. İnşallah bir gün senin de böyle başına gelir. Artık sana güvenmiyor. Bir daha da arama.
Berkecan çabuk gel, arkadaşım kusacak, çok kötü ağlıyor. Tamam Buse, Berkecan geliyor, ne olur ağlama artık ya. <laughs> Ay annesini mi arasam? Busecan, Busecan ne olur. Ya kızım değmez ya. <laughs> Benim de aklıma geldi.
Bir de böyle korumacı olanlar var ya. Abi açılın yalnız, kız nefes alamıyor. Tatlım bir elini yüzünü yıkayalım mı? Hadi. Hadi. Abi kısa bir su alın, iyi değil. Selam bir su alsana. Ben başında durayım şimdi. Var benim çantamda, git al. Bozuk var bende. Yıpratma artık kendini sen de. Atar yapıyor bir de.
Artık kesinlikle ağlamıyorsun. Bak bu son olacak, artık ağlamıyorsun. O buna değmez, tamam mı? Gözyaşlarına bile değmez. Bak senin bir tane gözyaşın bile ne kadar değerli ya. Hayır ağlamayacaksın ya. Seni o kadar üzen insan için ağlamayacaksın. Gözyaşı dökmeyeceksin. Ya tamam rahatlıyorsan birazcık ağla tamam. Tamam ağla sal gitsin, hepsi çıksın da bitsin artık ağlaman ya.
Abi şimdi bir insan düşün. Canlandır gözünde. O an her şeye o karar verir. Yapma, etme, karışma, dokunma, git. En güzeli bu, git. Abi işte o kızın adı ne biliyor musun? Ağlayan kızın kankası. Varsa bir hikayen. Bekliyorum gençler.
Survivor'ı bildin. Adada üç kişi vardır. Ağlayan kız dokunulmazlık ödülüne sahiptir. Kaldı iki kişi. Ağlayan kızın kankasıyla ben S M S'e çıkmışızdır. Kısacası benim hiç şansım yoktur. Çünkü ben alakasızım. Eğlendim. O kankanım ben.
WhatsApp durumunu değiştirdin mi? Kız nasıl değiştirmez? Yaz oraya. Aslında iyi böyle, sen rahat ben rahat. Ağlamıyorsun. Ağlamıyorsun. Bak makyajın akacak. Gece akacağız diyorum. Çivi çivi söker. Arıyor mu? Ver ben açarım ver. Senin var ya, Allah belanı versin, ağlatıyorsun kızı. Yapma.
Sevilmeyen kanka tipi. Aslında ben şöylelerini sevmiyorum. Hepsi değil tabii ki. Hani hemen lafı şeye bağlıyorlar ya. Bak bir tek ben yanındayım senin. Hepsi gitti. Bir tek ben kaldım, görüyorsun değil mi? Hani öyle bir durumda hemen kendini öne çıkaran tipler. Zaten ben kanka yanında çok ağlamam. Anca istemsiz tutamazsam falan olur.